Anahtar Parti Kahramanmaraş İl Teşkilatı basın toplantısı düzenledi.
Değerli basın mensupları, Anahtar Parti milletin merkezine inşa edilmiş, 85 milyonu kendi ailesi gibi gören, hiç kimsenin mezhebine, meşrebine bakmadan, sağ solcu demeden, laik anti laik demeden, Alevi Sünni demeden, Kürt Türkmen demeden, aidiyetine, ekelliyetine bakmayan, kimseye inanç dayatmayan, kimlik siyasetinden uzak, ideolojik formasyondan uzak, kendi alanında temayüz etmiş, liyakat sahibi insanlarımızı memleket hizmetine taşıyacak bir anlayışla bundan daha iyisi mümkündüre kurulmuş bir partidir. Biraz önce milletin merkezine bir parti inşa ediyoruz dedik. Biz bir ideolojik formasyonuna çıkmadık. Çünkü insanlarımız bu ötekileştirmeden, tekfirden, tahkirden, politikadan, siyasetin kaba nokran dilinden yoruldu. Biz bütün herkesi kucaklayacak, kendi alanında temayüz etmiş, işinde, gücünde, mesleğinde temayüz etmiş, liyakat kesbetmiş arkadaşlarımızı memleket hizmetine taşımak kastıyla, amacıyla bir kadro oluşturduk.